Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte düşük bütçeli slime şelalesi yapıyoruz. Önce ne yapacaktık? Şunun içindeki topları boşaltacağız. Çünkü slime'ımızı buraya dökmeyi planlıyoruz. Allah düşüyordu. Bayağı toz da varmış. Üf, bir düşmedi toplar. Şimdi bunu alıp içinde ne var ya? Iy, iğrenç iğrenç şeyler var. Neyse. Zaten arkadaşlar bu koruma için aslında bunun içine düşecek slime'larımız. Ona göre ayarlayacağız. Bakın tam buradan bunun üstüne düşecek şekilde ayarlayacağız. Bakalım. Oldu mu?
Evet.
Tamam. Şimdi fazla bir slime'ımız yok zaten. Dökmeye başlayalım. Sen şeye çık, oraya çık. Kaydırağa sakın yaslanma ha. Kaygan ya, sağlam değil. Böyle bırak, kendisi aksın. Al, ben sana diğerlerini de vereyim. Böyle akacağı yok bunun ya.
Evet arkadaşlar.
Böyle de hiç akacak gibi değil ama. Biri bu uçta olsun, biri bu uçta. Kaydırdın ya birazcık oraya çıkınca. Yeri değişti bakalım. Bu arada dışına dökülürse çok kötü olur. O yüzden sürekli gözetim altında tutalım.
Evet.
Birazcık uzatalım, hiç akmıyor bunlar.
Sıra kırmızı.
Yok yok, 3 tane yeter. Bu arada o kırmızı bir dokunsana, aç bir. Aşırı yapışkan bir slime bu kırmızı. Play-Doh'un. Yapma, kapat. Kapat, koy de.
Koymadım, koymadım.
Ey. Bu herhalde güneşte beklemiş de ondan böyle oldu. Bunu boş verin. Şimdi 3 tanesi güzel olursa. Bu arada arkadaşlar bu slime'lar da çok aşırı kaliteli, böyle hiç yapışmıyor falan. Çok güzel parlıyorlar. O yüzden karışmadan slime şelalesi yapacağız.
Evet.
Bunların bozulmasını hiç istemem. Böyle olunca da hiç akmıyor ama. Ucuna ağırlık koyalım. Nerede pijamaskeliler?
Birine baykuş kız. Yok, baykuş kız kaydırakla aynı renkte ya, hiç gözükmüyor. Kedi çocuğu takalım birine. Kafasını düzeltsene. Tamam. Buna da Romeo'yu mu takak?
Arkadaşlar.
Romeo'nun kafası çok büyük ya.
Baba.
Ama bu da pijamaskelilerden olsun. Kedi çocuk versene bir tane daha. Hani bak burada sarıya mavi ya, burada da sarı mavi olsun. Simetrik olsun yani, benzer. Uyumlu olsun. Konuşmayı unuttum. Bu arada bu kayarken gel kapak resmi çekelim bir tane de. Nasıl bir şey olsun? Şuraya gel. Arkaya saklanma, şuraya gel. Maskeyi düzelt. Ben karanlık yapıyorum ama böyle. Tamam. Bu herhalde buraya bunun gideceği yok arkadaşlar. Birkaç gün anca sürer. Gerçi biraz bayağı esnedi ama çok sıkıcı oldu. Biz akmasını bekliyorduk. Kaldırsak. Aa! Direkt en uca getirdik arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Yapma. Yapma arkadaşım. Aa, gidiyor gidiyor gidiyor. Bak bak bak.
Arkadaşlar. Kedi çocuk yapıştı.
Aa lan. Kirli tutturamamışız şeyi. Ayarı yapamamışız. Az kalsın gidiyordu oraya.
Arkadaşlar kedi çocuk kirlendi.
Evet arkadaşlar, şu an slime akıyor. Sarı olan da yavaş yavaş geliyor. Bunu birazcık daha sarkıtsak. Şu anda mor olan bayağı akıyor. Hareket ediyor kendi kendine. Aa, sarı da geliyor. Aa, dışarı mı gidecek? Elime gelsin bu. Küvete de düşerse çünkü morla karışır. Elimi küvetin kenarına koydum.
Evet arkadaşlar, bu kadar ya. Böyle çok bir olayı yok. Düşük bütçeli slime şelalesi anca bu kadar oluyormuş. Test etmiş olduk. Sen de moru toplasana. Sarıları da birleştirelim bakalım. Nasıl bir şey olacak. Kocaman bir avuç slime oldu. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.